Girelim
Tamam.
Aha ulti attırdım.
bunlara. Yani kule altı gelirlerse çekeceğim ben şeyi.
Ananı sikeyim.
Onu yap.
Gel.
Ben tutacaktım onu da yemedi.
Hayır. Neyse flash at. Ananı
Tabii.
Corki geliyormuş bize. Kime geliyor? Anlamadım.
Değil oğlum.
keseriz ha.
Yukarıda.
Uçuyorum, şuraya doğru gelirseniz.
Amına koyayım kesemedik ya.
Keser miyiz bunu yani?
Lanet olsun ya.
Oha. Gelecek. Attım bitkinliğe, stun da koydum. Süper be. Süper be. Allah orayı.
Ben çok stun yedim ya.
<laughs>
Canamsın.
Bu kadar net kaybettiğimiz bir fight'ta böyle heyecanlanmam beni bitirdi ya gerçekten.
Kanka çok güzeldi kombolarım.
Yavrum merhaba, hoş geldin. Görüşmeyeli nasılsın, her şey yolunda mı? Bugün yanımda Bilal Dayı, Espa Emir, Demon of Place, Küfürbaz Varan ve Seksi Lordumuz Ömer var. Takımdaki hiç kimseye güvenmiyorum, kendim de dahil. Let's go.
Harikaydı. Bunun için mi susturdun bizi ama?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bir açılış yapmam gerekiyordu ve sizden vakit bulamadım.
Tamam.
Acaba kara mühürle mi başlasam yoksa Dora'nın kalkanıyla?
Gözyaşıyla başla.
Yani karşında <laughs> gözyaşı.
Gözyaşı. <laughs>
Gözü.
Vlad
Aynen.
Aklıma o geldi de güldüm.
gözyaşı. Kata gözyaşı.
Yok kanka ben şeyle başlayacağım.
<laughs>
Yel, yel gezer yavrusuyla başlayacağım ben. Mu- mavi olanın ama bak.
O ne lan?
Gözyaşı daha iyiydi ama sen bilirsin.
Şey mi? Orman şeysi miydi o?
He.
İsme bakalım. Ben şurada durayım da takım
Kara mühürle başlarım yani.
Amumu niye pot almadın kanka?
ölürse kaçayım. Kankam ihtiyacım yok çünkü.
Tamam.
Ya
O elli
Almıyor
şu şey
gold'u
değil mi yoksa
yanlış ya.
daha iyi bir yerde harcamayı düşünüyorum yani.
daha iyi bir yer.
Evet. Mesela base'de bekleyeceğim bir on saniyeyi beklemeden geçireceğim.
Tamam. Bayağı karlı alışveriş ama.
Teşekkürler. De, tabii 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 tabii. Denendi, onaylandı.
Yedim.
Buyurun efendim. Bir tane asarsan yesene. Şaka şaka.
Sikerim geçen de yedim. Lane'i kaybettik senin yüzünden.
Şaka şaka şaka.
Öyle bir şey olmadı da şey yapayım dedim.
Olmadı ama sen evet.
Vicdanına dokunayım dedim. Hadi Kayısa koş.
Gereksiz yere vicdan yaptırmaya çalışma bana.
Vuracağım bak şimdi hadi. Vur şunlara Q at bir şeyler yap.
Burası bence sıkıntı biraz ya. Ben sevmiyorum bu Vayne'e karşı oynamayı.
Aynen. Ve yine alırız her türlü. Can, Cansu var karşımızda. Parma yat dayı. Erken iki olursak
Ne yaparsın mesela?
bir şeyler mesela şöyle ananı sikeyim yemedi ya.
Atmadın ki.
Attım.
Attın mı? Ben görmedim.
Espa sana ne oldu? <laughs>
Ne olmuş? Espa niye konuşmuyor?
Anlamadım. Espa mute aldı kendine. Gel. Gel. Çok kötüsün Espa. <laughs>
Tutuştur almış lan hiç bakma.
Aynen. Güzel güzel. İlk killimizi buradan kutladık. First blood. Cansu support mu lan?
Evet. Yeni mi anladın amına?
Evet.
Diyoruz ya yarım saattir Cansu'ya karşı oynuyoruz ya.
Duyma, duydum da. Filtreden geçmedi.
Artık targotlar sana can vermiyor mu ya?
Ölme, geliyorum.
Bilmiyorum, vermiyor herhalde. Kargo Trovi.
Tamam tamam. Evet.
Karşı jungle ne tarafta?
Gel.
Rotasyon.
Dayı gel.
Gelemiyorum dayı.
Totemim gelecek.
Neden?
Dikkat ol.
Ping çıktı.
Ya.
Totem atacağım.
Oğlum.
Dikkat et dayı.
Bedava kill gitti ya. E, oynayalım mı buna?
Dayı gelmeyecektim ben.
Amına koyayım ya.
Keşke çağırmasaydın beni.
Oldu oldu.
Üstüme atlayacaktı çünkü belliydi.
Gel.
Ben tutacaktım onu da. Yemedi.
Hayır. Neyse flash at. Ananı. Çok kötü.
Vayne sende mi kaldı? Evet, sende kalmış.
Evet.
Bir de kaçtı.
Ben ölme.
Koşuyorum arkadan.
Gel gel.
Çıkabiliriz.
Neyse.
Gel.
Q yok.
Anam anam yokmuş. Ananı sikeyim.
Ulan be.
Lan minyon kaybettim ya o kadar.
Ben base atacağım, toparlarsın. Ben gözyaşı alacağım. Sikerler anası böyle.
Ya, Renekton.
Ah siktir.
Dondur dayı orada istiyor. Neyse.
W gelemedi ya. W gelseydi almıştım da.
Enti enti. Halledeceğiz bir şekilde.
Sıçra attı değil mi Vayne? Şifa bastılar mı bilmiyorum ama.
Yani sıçrayı hatırlamıyorum ki ya.
Burası
Sıçrama attı, taklama attı. Ben sıçra attım, arkamdan geldi ama.
Geldiyse sıçra atmıştır büyük ihtimalle.
Muhtemelen.
Burada var.
Gördüm.
Aşağıya doğru geliyorum Jax'a.
Şurada totem var.
Evet. Arkamda Fiddle var.
Burada var mı bilmiyorum. Ne yapalım?
Korku geliyor.
Geldik.
Kaçamam ki buradan.
Geldik geldik. Ananı
Yardım, yardım arkaya dön.
Geliyorum ben de.
Tamam.
Alo. Alo.
Kanka bot sıkıştırdı, ne yapalım?
Bot geliyor.
Nanay.
Beni burada, beni burada siktiniz galiba.
Çıkalım oradan.
Neyse ben öleyim bari de. Birini alın bari buradan da.
Girersem ölürüm ben.
Girmeyin o zaman, çık.
Full A D. Bir fiddle up.
Kanka çağırıyorsun da bot da bizi sıkıştırıyor size gelirken.
Kankam ilk buraya hareket etseydim çok karlı çıkardık oradan bence de.
Ede edemeyiz öyle bir, biz gerideydik yani.
Fakat beyim.
<clears throat>
Öyle bir güç yok ya.
Buradaydı da döndüm bilmiyorum.
O zaman çal, çal, çaldadır o zaman.
Bir W ile bakalım. Gözükmedi.
Dodge'lamış olabilir ya.
Şunları kessem mi acaba diyeceğim de Renekton ne yapıyor?
Bu altı level ha.
Evet, o yüzden geliyor üzerimize.
Bir level ya.
Ben daha yeni beş oldum. Jax yok burada ya da bizi baitliyor bu ibneler. Aynen buradaymış, geldi.
Galiba. Geliyorum dayı. Bu kadar.
Helalsin.
Nice. Jorki geliyor.
Attım bitkinliği ona. Tamam. Güzel.
Güzel takas.
Bunları alırsak bizi bir tık ileriye atar.
Benim mana yok ama.
Evet, hiç manam yok.
Sen dön kanka lane'e istersen. Ben bunu tek alırım.
Ben yine bir E deneyeceğim.
Manam yok, ona göre oyna.
Bot çıktı. Bot çıktı. Sen bir base at da istiyorsan ya. Bunlar da gitti.
Atacağım.
Güzel.
Şunu da alayım.
Bot çıktı beyler. Bot yok.
Blue'umu alacağım.
Burada, burada, Jax burada.
Red'imi alacağım pardon.
Tamam. Sen git dayı.
Ben bir gittim, hemen geliyorum.
Bir arkadaş dedi ki oyun renklerini düzeltsene gibi bir şey söyledi.
Gözyaşımız yaşım.
Renk körü modunu çıkartayım al bir bakayım. Ah düzelt. Eğer bunu söylüyorsan.
Ay ananı sikeyim.
Orası biraz nanay.
Jax beni dövdü.
Geliyorum.
İkinciyi alırsa sıçtık. Sıçtım ben.
Jax suç aldı.
Aldı, ona bir şey yapamadım.
Ona göre benim canım az.
Ama bir tık darlarım belki.
Çok iyi. Çok iyi.
Sallayayım.
Burada.
Harikasın.
Sağ ol bebek.
E, biraz canımı toplayayım.
Tamam.
Keseceğim lan.
Girelim
Tamam.
Aha ulti attırdım.
bunlara. Yani kule altı gelirlerse çekeceğim ben şeyi.
Ananı sikeyim.
Onu yapmasaydın iyiydi.
<laughs> Aa! Çok iyi gidiyordu ya. Lanet olsun. Gerçekten yapmamam lazım. Flash at.
Kanka Fiddle ulti atacak.
Tamam, Jackson'ın canı da az.
Gel.
Gelemeyiz.
Nasıl yani?
Ben geldim ultiyle.
Ben de ulti atacağım şimdi.
Bu kadar.
Fiddle'ı aldım.
Vayne, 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 Vayne. Burada.
Onu da, al, onu da aldım.
Al.
Şimdi.
Süper.
Oo, nice.
Çok iyi toparladım ben.
Tamam.
Evet, güzel oldu, yaradı.
Temiz temiz base atıp.
Şu wave'i ittireyim ben öyle atayım ya.
Pushluyoruz mu? Dur geliyorum pushlamaya.
Şimdi
Argot Robi ile. Tamam kuleye bir hitting yapsak güzel olabilir.
ayakkabıyı bir direnç çıksam yeter bana gibi geliyor. Fiddle kistikten kaçmak için.
Çıkalım.
Stun duvara vurur.
Takılalım.
Stun.
Tamam çıkalım.
Gidelim.
Hmm.
Oğlum ne fena vuruyor lan.
Oğlum ben ayakkabı zaten çıkmışım ya.
Yorki'ye buff geldi kanka.
üç I Q oyun oynuyorum yemin ederim var ya.
Oğlum yok ediyor amına.
Ben dönüyorum.
Minyonları da al oradaki. Güzel farm.
Etkinliğim falan var bir Vayne'i
Gerçekten şimdi.
Tamam tutarsan girdik.
dikebiliriz.
Da Corki de geliyor olabilir.
Sana geliyor.
Ya.
Bunun arkası dolu.
Bana E attı direkt.
Geliyorum ben de.
Tamam fark ettim. Güzel sıçra aldık ya.
Girerdik ya.
Geldin mi lan?
Geldi ya adam.
Duymadım.
Burada base atıyor muhtemelen. Değilmiş.
Yaklaşıyorum sana doğru.
Korki mi?
Şunları alıyorlar bence. Evet.
Tamam, kuleye vuralım abi.
Corki geliyor kanka size. Koşuyorum ben bunu.
Harbi ya. Ultim var.
Ulti attı.
Corki geliyormuş bize. Kime geliyor? Anlamadım.
Size değil oğlum.
Keseriz ha. Amına koyayım
Yukarıda.
Uçuyorum şuraya doğru gelirseniz.
kesemedik ya.
Keser miyiz bunu?
Lanet olsun ya.
Oha.
Pushlayalım mı şurayı?
Corki bitirmiş oyunu ama. Yok şu an.
Kaan.
Corki yok. Geliyorum ben de aşağı doğru.
Tamam, bot kule gidecek. Tutamayız orayı.
Gitsin farma yatarız.
Gel.
Geldim abi.
At ultini geç.
Flash'ı falan olan varsa.
Hiçbir şey yok Vayne'in. Şeyin de Jax'ın da flash'ı yok. Ama dikkat edin biraz fazla vuruyor.
Tuttum ben Vayne'i.
Ya ananı sikeyim, cana bak ya.
Güzel.
Tamam ejder var abi.
Tap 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 tap.
Herif kulenin altına girip alıyor ya.
Kuleyi alıp ejder oynayabiliriz.
Aynen ben kuleye giriyorum.
Tamam ben mid'i tutmuyorum.
Amına koyayım bir dakika varmış Ejder'e vereceğin infoyu.
<laughs>
İnanılmazsın ama.
Tamam işte yani buralarda takılalım demek istedim.
Kesebilir okey. Kerem bekleyeyim bence ben bekleyeyim onu.
Geldim.
Renekton yok.
Aman.
Ananı sikeyim, her şeyimin var.
Ya.
Orospu çocuğu. Fiddle buradan kapatıyor, ben tuttum Fiddle'ı. Fiddle'ı Fiddle var mı ya?
Kanka orayı kayısı ölmesin bence burada.
Çıkın abi.
Canım olsa gelirdim de canım yok ya.
Nereye? Nereye?
Ben kaçtım, ben kaçtım. Canım çok az.
Kaçan kaçsın.
Ben de kaçtım.
Bayağı kapattık adamları. Çibörek gibi olduk, üstümüze kapattılar.
İyi birebir bayağı iyi lan.
Corki'yi aldık ya.
Hatta aldık ama.
Corki'yi Amumu.
Güzel.
Bilemedim.
Ejder gitti ya. Amına koyayım.
Aynen. Şimdi Word oldu işte.
Lan bu olsaydı. Corki S S kat.
Bot da S S.
Bot base attı. Şey.
Tamam.
Main base'e gitti.
Bot gitti.
Aynen.
Corki'ye geliyorum ben yavaştan. Ananı sikeyim, burada biri
Corki
O Fiddle orada, Fiddle orada.
var.
gelebilir.
Ha, tamam. Ben botu ittireceğim, bekle.
Dikkat.
Corki'ye geliyorum.
Arkanda mı Fiddle yoksa? Evet.
Kesemeyiz.
Evet.
Buydu.
Nanay.
İkimiz kesemez miyiz Corki'yi?
Flash, ulti, flash, ulti.
Niye kovaladın ki onu?
Kerem dikkat et.
<clears throat>
Kerem'e gelseler böyle şey yapmazlar ya.
Arkası dolu.
Oo. Yok kanka, ikisinin de canı az, gelemezler.
Vayne burada.
Amına koyayım.
Hadi be oğlum.
Dön bana, dön bana biriniz. Hey Vayne.
Kanka Corki'yi sikmeye çalışıyorum. Ağır. Çok kötü timing oldu.
Ay.
Hadi.
Bir itemle mi böyle oluyor bu işler?
Hmm.
Galiba oluyor.
Adam flash atıp orman dönmeye devam ediyor.
<laughs>
Kuşu çalacak. Ha.
Hayır, beni çalacaklar.
Aa, geliyorum Jax'a.
Ne kuşu ama.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel.
Tuttum. Siktik bunu. Al Kayısı. Aa, Vladimir'miş.
Aman aman. Neyse kovalama.
Bu da mı sana kaldı?
Bunun arkası dolu. Gelecekler yani.
Tenekton'u çıkartabiliriz aradan.
Renekton çıkmaz ya.
Benim
Sanmıyorum. O aradan çıkartılabilecek bir şey değil yani.
Değil mi?
Şu an
beş birmiş pardon.
Ya
değil. dört iki ya lavuk.
kanka şey yok ya. Tank değil yani.
tank değil de kanka şu çok fazla şey yapıyor, kalkan veriyor ya.
Geldiniz.
Aldık.
Ananı sikeyim. Bende nasıl kaldı amına koyayım?
Gel. Gel burada adam.
W'ne patladı herhalde.
Arkanızdan kapatacak.
Renekton'u kapatalım.
Gel kapat.
Kapatıyorum kapatıyorum bana gelsin.
Kime geliyoruz lan? Tenekton mu? Geldim.
Renekton.
Yes sir.
Attım stun'ı. Skin abi.
Çok iyi.
Kanka ultim burada fight yapabiliriz bir daha.
Açalım bir daha abi. Ultim var.
Biri yaptılarsa.
İçinde durma.
Yemedi ya.
Yapacak bir şey yok. Hmm.
Ne yapabiliriz? Ejder'e döndüm buna.
Corki geliyor. Tutarsın bunu.
Ananı sikeyim ya. Çocuk.
Mid'i pushlayalım o zaman, ne yapalım?
Ya da yirmi saniye var.
Forslayabiliriz ya.
Vlad gelene kadar burayı alalım ya.
Girdik mi abi? Ananı sikeyim Fiddle
Oy.
Ultiledim orayı.
be.
Vay Fiddle güzel
Yine yedik ya.
Fiddle çok iyi girdi ama.
geldi ya. Alırdık orayı.
Geçmiş olsun.
Aa, evet. Finito galiba.
Kaçamazdım ya.
Vermem.
Kim dört aldı ya? Ay amına o mu aldı? Fiddle, Fiddle falan alsaydı bu arada.
Vayne aldı bir de.
Bitirdiniz bizi.
Adamlar bir T F'de midi yardı şeye geldiler amına.
Şu şey çok O P ya.
Harbiden anasını satayım.
Gerçi biraz can da gitmem lazım.
Siktin abi. Tamam şurada şey var. The Jax var.
Artık yok.
Kaçtı.
Ejder'e otuz saniye var. Artık bir alalım.
Ne koyacağım.
Hayvan herif amına.
Aygır.
Kime dediniz? Renekton'a mı?
Burada beşe dört yapacağız ama kanka büyük ihtimal.
Aynen aynen. Farkındayım.
Çıkalım.
Oyna ya. Şaka şaka kanka.
Oynadık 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 oynadık.
Ya.
Oh oh bitti ama. Takımla ne oldu ya?
Oo.
Fiddle girdi kanka. Arkada Fiddle sikti.
Ne oldu ki ya?
Biz de burada siktiler.
Harbiden yani. Vuracağım kırbacı.
Vayne de kasıldı, geçmiş olsun ya.
Başaramadık.
Vayne'i tutamayız bu saatten sonra.
Ne Vayne'i, oyun bitiyor kanka. Base kulesine vuruyorlar.
<laughs>
Vayne'i tutamayız yani.
İşimize gelir oğlum. Bedava farm yaparız işte.
Yaparsın.
Büyük düşündü yine.
<laughs>
Dak dakika yirmide kule açmışlar.
Olay yani. Ne adamsın ama.
Hata, hata yaptılar değil mi kanka?
Evet. Bitirmeleri lazımdı şu an.
Ultisi var mıdır lan bu kartın?
Sanmam. Bir de biz onu yakalayamayız.
Yakalarız.
Dayı yapma.
Korkuyorum.
Bak gidip tek ölme orada. Gelirseniz tek ölmeyeceğim diyecek şimdi.
Bana koy.
Fighter seni bak buradan kötü geliyor yerden geliyor.
Verdim bitkinliği, sikim bunu. Ana kodu.
Oyun bitiyor taptan.
Tapa gidiyorum ben.
Peki siz mi şey yapacaksınız?
Ben ne gidiyorum?
Alırsınız ama imde de.
Ben de dönüyorum.
Jax burada ayağını
Jax'a geliyorum geliyorum geliyorum.
s**eyim.
Ben gittim.
Döndüm.
Tamam iki, iki.
Oyun bitiyor amına koyayım.
Ya ne bitmesi.
Ya adamlar
Oğlum biz aynı oyunu oynamıyoruz mu dayı senle?
Ya ananı ne yapıyorsun burada ya?
aynı oyunda mıyız harbiden ya?
Ya, niye sinirli?
<laughs> Ne bileyim. Aldınız orayı. <laughs> Şimdi ölecek.
Oğlum üç, iki kişi dönmüş zaten. Niye beşinciye dönüyor
İnanılmaz.
Kule gitti kule.
ki?
Ben benim hatamı tutamadım.
Adam Jax kovaladı.
O kadar bozuldu ki sinirlerim şu an. Aldık orayı.
Tamam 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 rahat rahat aldık burayı.
Öyle artık ya.
Oradan Baron.
Gelin böyle.
Bitti oyun. Hadi.
Kanka çık orada. Adamı
Kanka çık oradan.
Çok zorlama ya.
sikecekler.
Ben yokum ama.
Vayne geldi.
Geldim geldim geldim.
Gelme gelme gelme.
Çık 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 girme oraya.
Vayne'le Corki yan yana. Aa, bak o uğraştırdı
Bak burada bunu çöküyoruz.
Gel.
Atlarsa çökerim, atlayacak.
Bir daha Q attığın an tamam geliyoruz yavaş
Bir daha.
Geldim dayı ona.
yavaş.
Burası oyunu kaybettiğimiz yer hadi.
Hayır hayır kazandığımız yer.
Geldi senin Q, bunu kestik ya.
Al, aldınız fiddle'ı. Aha bir şey geldi buraya.
Renekton geliyor.
Bu gelmeseydi daha iyiydi. Bence tutturmadığına şükret, boş ver.
Çık dayı çık.
Mid pushla ya.
Midi tutalım bir öyle oynayalım.
Midi,
Mide,
Çıkması ya.
midi push.
mide dönelim mi? Mide dönelim.
Midi pushla lütfi kessinler.
R, R yok R yok.
Ya yapma. Ya dayıcım.
Gel. Oğlum, hasar vuracağız ki adamlar korkacak.
Adam kule altında.
Haslar bu Leona ya.
Ultim var ya gireriz. Baron almış adamlar amına.
Sanki iki K vuruyor ultin.
Durursan onu ultini geride de W atar.
Onun
Renekton, Renekton yok, buraya pushlayalım hadi, zorlayalım.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Renekton topu zorlayacak dayı bu arada. Ben dönüyorum.
Ben de döneceğim, item alacağım.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Analarını siktik.
Aynen.
Lan ultin
Ucuzladık kanka.
<laughs>
Renekton'a yardıma gidelim bari.
hadi buradan z- zayiat vermeden dönelim.
Güzel dayı.
Renekton bir kill gayet iyi.
Yok.
Renekton'la keyifler nasıl?
Eh.
Tatsız gibi.
Nasıl?
Ama ultisinin sıçrası yok.
E, e ne amına?
Girerseniz şey yaparsınız.
Gireriz. Niye girmeyelim ki?
Gireriz.
Geldim ben de.
Ananı sikim o tarafa kaçacağını hiç düşünmedim ya.
Yanlış yere kaçtı.
Doğru yere kaçtı aslında değil mi? Buradan kayacak.
Vayne altta, Vayne, Vayne.
Evet.
Orospu.
Neyse
Kanka
Ve alttaki kuleye
ben
ne yapalım?
işte. Oh.
kayacıl keseceğim.
Baran çık istersen oradan kanka.
Jorki. Ananı sikeyim Jorki.
Bravo dayı.
Helal.
Mide geldiler şimdi de. Yapışkan orospu çocukları. Gelsene Jax, konuşacağımız şeyler var, gel.
Bırak beni ya.
Jax bende.
Sen ondasın diyor.
Eğer helping yaparsanız.
Yaptım.
Ultiyi çaktım.
Fiddle var.
Fiddle fiddle fiddle.
Suviyede. E, sikerim Fiddle'ını amına.
Biz de oynasanıza.
Kanka arkadan anca ulti atarım bu canlı
Geliyorum midden.
Yetişmeye çalışıyorum.
geliyorum.
Renekton
Çık çık
Renekton ve Fiddle burada.
gelmiş.
çık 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 dayı hiç can yok.
Ultisi gitti bunun.
Abi.
Bana gelecek. Gelecek. Attım bitkinliğe, stun da koydum. Süper be. Süper be. Allah orayı.
Ben çok çok stun yedim ya.
<laughs>
Canavarsın.
Bu kadar net kaybettiğimiz bir fight'ta böyle heyecanlanmam beni bitirdi ya gerçekten.
Kanka çok güzeldi komboları.
Artık vermeyin oğlum.
Tuvaletim vardı o yüzden.
Ver, farm gelecek şimdi. Ya niye <laughs> verdiniz abi?
Ben vermedim dayı.
Farm
<laughs>
Doğru ya.
gelecekti.
Ben hayıra bas.
Ben bile bile bıraktım inhibitör açsın da farm yapalım diye.
Ba- basit farm.
Oğlum bedava farm da orada kasılıp yürüyecektik işte.
Evet arkadaşlar.
Sen niye sen niye sır verdin onun çocuğu?
Evet.
<laughs>
Kapatıyorum videoyu. Kapatıyorum videoyu.
At videoyu gel hocam.
Oyun başında, oyun başında söylediğim gibi kendime dahi hiç kimseye inancım yoktu.
Geliyor on dört.
Bunu da kanıtladık yani. O yüzden yeni bir videoda görüşmemek üzere.